Olmaz Serpil. %5 karla çalışamam. Benim çapımda bir iş adamına yakışmaz.
Yapma Sedat. Adam sana bir maaş tanımış. Buna da şükür. Birdenbire zengin mi olacaksın? Fena mı %5?
Fena kardeşim. Kesmez beni. Canımızı koyuyoruz biz bu işe. İnternetten cız. Nah alırız Londra'da %5'li evi. Unut.
Almayalım Sedat. Ben memnunum hayatımdan. Biriktiririz paramızı, 3 yıl sonra alırız. Bu yıl almamız şart mı?
Şart. Ben böyle esir gibi çalışamam kardeşim. Havadan para kazanıyor hödük. Ne yaptığı var? Borsa alt üst. Piyasa krizde.
İyi ya işte Sedat. Kendi ağzınla söylüyorsun. İş aslanın ağzında. Adam sana fena bir şey söylemiyor ki. Götür ama kardeşim, ölçülü. %5'i geçme diyor.
Geçerim kardeşim. Cız. Geçemezsem ben öldüm. Memur hayatı. Senin kocan o paralara çalışacak adam mı? Şuradan şuraya iki rakam yazamıyorum ya. Adam bütün gün tak gözümün içine bakıyor.
Başladınız mı?
Başladık. Nerelerdesin sen yine hanımefendi? Gizli gizli telefon görüşmeleri mi yapılıyor yoksa?
Yo.
Ne görüşmesiymiş o? Yine Özgür davası mı yoksa?
Hayır baba, kimseyle görüşmedim.
Ha duymayın fena yaparım. Tak. Zaten kafam bozuk.
Aa baba, oruç tutmuyor musun sen?
Tutmuyorum. Yavuz amcana öyle söylüyoruz.
Aman kızım, kulağına gitmesin sakın.
Sakın ha. Bütün gün oruç ayağına aç kalıyoruz zaten. Bari kahvaltı yiyelim biraz bir şeyler, depolayalım.
Anne, söyleyecek misin?
Kızım ben bunu nasıl söylerim şimdi? Adam zaten burnundan soluyor görüyorsun.
Hayrola? Yine ne var tak?
Tak Sedat'cığım. Özgür Bolu'ya gelmiş komando birliğine. Senin kızın da ziyaretine gitmek istiyor.
Bolu'ya.
Ne olur baba, sabah gider akşam dönerim otobüsle.
Kızım sen çıldırdın mı? İş hayatımı mahvetmek mi istiyorsun sen benim? Ailesi kaset skandallarına karışmış o herifin. Mafya bunlar kızım, çete çete. Vallahi hapsederim seni odana. Bir daha hiçbir yere adımını atamazsın tek.
Aynı sözler söyledin, hep boş sözler, kolay sözler.
Bu ne ablacığım? Saygılı olun biraz hop. Vatandaş oruç tutuyor.
Kız kapatma şunu, dinliyoruz. Sesini kıs bari şöyle. Ne yaptık vatandaşın orucuna şimdi? Allah Allah.
Ağzımızda çıkanı kulağımız duysun ablacığım. Huzur ortamındayız. Hassas konular bunlar.
Tamam iyi anladık. Başladın yine politikacı gibi konuşmaya. Kız Yavuz sıkılıyorum.
Ben de sıkılıyorum ablacığım.
Gidiyorsun bırakıyorsun beni böyle dört duvar arasında.
Ne yapalım ablacığım?
Bırak da beni gezeyim bari biraz.
Gezmek yok ablacığım. Vatandaşın kafasını bozma, tamam mı? Bir daha söylemem. Duymayacağım bir daha orada burada gezdiğini.
Kız nereye gittiğim var? Sabrilere iniyorum ara sıra o kadar.
Hele Sabri hiç yok ablacığım. Unut. Şerefsizim oyarım. Gitmeyeceksin o hastalara.
Kız bayıldığımdan mı gidiyorum sanki? Sıkıntımdan. Gıcık basıyor zaten kadını beni görünce. Hık hık.
Otur evinde o zaman ablacığım. Vatandaşı rahatsız etme.
Sen de ne katilsin kız. Tak taka %5 çalma hakkı verdin, bize bir araba bile almadı.
Alacağız dedik ablacığım. Alacağız. Sabırlı ol. Hasretme vatandaşı. Seçim ortamındayız.
Tamam tamam anlaşıldı. Ne söylesek sabır sabır. Bütün Ramazan çekeceğiz böyle suratını.
Cemil! Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Cemil. Kaçtın he? Cemil! Cemil buraya gel. Cemil kepaze olmayalım apartmana, şu haline bak Cemil! Rezil olduk apartmana Cemil!
Kim oynuyor asansörle birader hop? Vatandaşın ağzını bozdurmayın mübarek gün.
Kapıcıdır kız kapıcı. İnip çıkıyor bazen.
Şerefsiz oyarım. Cafer! Hadi ablacığım gir sen de içeri. Dikilme orada.
Üf, hava alıyoruz şurada 2 dakika kız. Bu da mı kabahat artık?
Tamam. Havalandırma bitti yallah. Hop! Oynamayın şu asansörle birader. Hasretmeyin vatandaşı. Gelin oraya.
Ay! Ay kız sen miydin? Ödüm koptu vallahi hortlak gibi.
Hayrola sayın abim ne bu vaziyet?
Sevim'den kaçıyorum. Akşam sızmışım. Farkında değilim. Bağlamış beni karyolaya. Bak şu halime.
Vah sayın abim vah.
Gördünüz mü Sevim'i? Geçti mi buradan?
Görmedik sayın abim. Vatandaş asansör bekliyor.
Aman ha. Gelirse beni görmediniz.
Görmedik sayın abim. Vatandaştan sır çıkmaz. Devam et.
Kaç kız kaç hadi. <laughs>
Prens sakin ol yavrum. Hadi ablacığım dolaşma ortalıkta gir içeri.
Giriyoruz işte kız. Kapımızın önünde de mi duramayacağız artık? Katil.
Bak yine gitti. Alo! Kim oynuyor asansörle birader? Gelmiyor oraya.
Bu ne gürültü yahu? Ne oluyor Allah Allah?
Benim hoca ben. Bak şu halime.
Hayrola azizim? Nedir bu hal? Pranga mahkumları gibi.
Sevim ben uyurken karyolaya bağlamış beni.
Yapma ya. Sen farkında değilsin.
Değilim. Al beni hocam içeri. Sevim peşimde.
Ben ailevi meselelere taraf olmak istemem azizim. Yapma.
Yapma bunu bana. Sevim yakalarsa.
Cemil! Orada mısın sen?
Hah geldi işte.
Burada burada hanımefendi.
Yaktın beni hocam.
Ah, Allah cezanı versin!
Ah!
Ay!
Oh!
Ah!
Beynim! Ay gözüm!
Ay!
Sevim.
Ah!
Fenalaştı mı Sevim? Ne oldu?
Ah gözüm!
Sevim.
Ah!
Babacığım kapıcı kapıcı. Kapıcı babacığım babacığım.
Allah Allah! Apartmanı yıkıyorlar sanki. Ne oluyor? Cafer, kalk uyuma eşek.
Ha? Buyurun.
Uyuyorsun ha pilavcı. Yatakhane değil burası. Kalk! Ne oluyor yukarıda?
Bilmem ne oluyor efendim?
Ki bana soruyor. Apartmanı soysalar haberi olmayacak. Tabii pilavcı oldun serdim postu. Ne temizlik ne servis.
Şurada 2 dakika içim geçmiş. Uyuklamışım efendim. Ne postu? Ben işimin başındayım.
İşinin başındasın ha. Tüh rezil. Tamam tutuyorum zaptı. Hadi bakayım. Çoğunluk sağlansın da kurtarsın seni o yukarıdaki haydut.
Prens. Geldik yavru. Huysuzlanma.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler koçum.
Efendim maşallah almışsınız küçük beyi.
Aldık komşu. Ne yedin az önce vatandaşa?
Ne demişim efendim?
Oynatma ellerini. Hasretme vatandaşı mübarek günde. Kim o haydut?
Anam.
O haydut mu efendim?
Komşu kıvırma öyle. Zaten kafam bozuk. 4 kat indik yavruyla. Senin o ıskarta asansörü yüzünden, tamam mı?
Vah efendim vah! Ben de onu söylüyordum. Çocuk oyuncağını çevirdiler vallahi.
Tamam gittin. Yedim seni mübarek gün komşu. Vatandaşa carçurt ha?
Aman efendim ben ne dedim şimdi?
Konuşma. Oyarım.
Yavuz Bey, kurban olayım. Allah aşkına. Bana dedi bana. Heh.
Hadi enişte gitmiyor muyuz?
Hadi oğlum gidelim. Ali.
Hı.
10 milyonun var mı?
10 çıkmaz da. 7, 7,5 falan. O kadar zürtledim be enişte.
Yavaş oğlum, annen duymasın. Paralar Bilge'de kaldı.
Duysun be enişte. Yabancı mı? Annemden isteriz. Anne!
Efendim?
Anne.
Heh. Gidiyor musunuz?
Gideceğiz de anne. Eniştem sana söyleyemiyor. Paraları ablam götürmüş. Bir 10 milyonun var mı?
Dur bakayım. 10 milyon da yok mu bunun cebinde artık koskoca adam?
Yavaş anne. Zaten çok hassas bugünlerde.
Al. Bende de 15 kaldı.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim efendim. Akşam Bilge verir size.
Önemi yok canım.
Hoşça kal anneciğim.
Güle güle, güle güle.